Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bahçemde doğal olarak ebegümeci yetiştiğini daha önce paylaşmıştım. Şimdi ebe gümeçlerimiz kurumaya ve tohumlarını oluşturmaya başladılar. Bu ebe gümeçlerini yakından gösterip olgunlaşan tohumları bahçeye serpeceğiz ve gelecek yıl kendiliğinden ebe gümeçlerinin oluşmasını sağlayacağız. Görüyorsunuz. Şu şekilde ebe gümeçlerini toplayıp elimizle şu şekilde bahçenin her tarafına bu hareketi yaptığımızda bu tohumlar rastgele her yere dökülüyor ve her yerden ebegümeci çıkıyor. Biz de bahçemizi düzenlerken maydanozluk alanda çıkarsa onları koparıyoruz. Maydanozların kenarında, nanelerin kenarında, diğer sebzeliklerin kenarında çıkmasına izin veriyoruz. Ve böylece bahçemizde sürekli ebegümeci varlığını devam ettiriyoruz. Şimdi bu ebe gümeçlerini toplayıp bahçemizin her tarafına serpiştirmeye çalışacağız. Olgunlaşan ebegümeci tohumlarını bu şekilde yakından görebiliyorsunuz. Bakın. Şimdi bir tanesini koparıp şu şekilde parmakla ovalayınca her kapsülde beş on tane tohum ortaya çıkıyor ve bu tohumları bahçeye serperek gelecek yılın ebe gümeçlerini oluşturmaya çalışacağız. Her ne kadar yapraklar yeşil görünse de tohumlar olgunlaşmaya başladı. Eğer yaprakların kurumasını beklersek bütün tohumlar olduğu yere dökülecek ve bahçenin geneline yayılamayacak. Bu sebeple ben bu dalı kesiyorum ve bahçenin muhtelif köşelerine serpiştirerek tohumu yaymaya çalışacağım. Evet, bir bitki aldık. Burada da bitkimiz var. Zaten bu bitkinin bütün dallarını almayacağım için kendi dip kısmına dökülecek birkaç dal bırakacağım. Mesela şu dalı bırakırım. Şuradan aldığım zaman gördüğünüz gibi burada daha birçok dal bu bölgeye tohum serpiştirmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi ebe gümeçlerini bu şekilde topluyoruz ve bahçenin her tarafına serpiştireceğiz. Bahçemizin çeşitli yerlerinden topladığımız bu ebe gümeçlerini bu şekilde bahçenin her tarafına serpiştiriyoruz. Ve böylece bir sonraki yılın ebe gümeçlerini şimdiden toprakla buluşturmuş oluyoruz. Bahçedeki tüm ebe gümeçlerini toplamadık. Bir hafta on gün sonra aynı işlemi tekrarlayacağız. Ebegümeci mevsimi tamamen bitene kadar. Bu kopardığımız ebe gümeçleri de kümese, tavuklara gidecek arkadaşlar. Yani hiçbir şey israf olmuyor çok şükür. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.